Altınbaşak bitkisi çok değerli bir bitki. Yani doğadaki gerçekten özellikle sindirim sistemi ve böbrekler üzerinde etkinliği doğadaki bildiğim en değerli bitkilerden birisi. Tabii altınbaşak bitkisini toplumda yabani andız otuyla çok karıştırılıyor. Altınbaşak bitkisi sindirim sistemini iyileştirmek, böbrek taşını düşürmek, vücuttaki asiditeyi iyileştirip daha bazik hale vücudu dönüştürmek, safra taşını eritmek noktasında muazzam faydalı, etkili, değerli bir bitki. Bunu çok kez doğada anlattım. 10-15 yıl önce Türkiye'nin bütün dağlarını gezerek her dağda hangi tıbbi bitki var bunları kayıt altına aldım. Bunların videolarını çektim ve ilk altınbaşak bitkisini bulduğum zaman çok büyük bir heyecan uyandırdı bende. Çünkü onun bir yaprağı bile bir hastalığın iyileşmesine sebebiyet verebiliyor. Ben onun doğada yaş yaprağını ağza koyarak kurdeşen gibi tıbbın aciz kaldığı bir hastalığın iyileşebildiğine şahit oldum. Ve bu geleneksel anlamda bilinen bir bilgi. Doğadaki tıbbi bitkiler gerçek anlamda fizyolojiyi etkileyebiliyor. Bunu binlerce yıldır bilinen bir şey. Ve bir bitki vücuttaki fizyolojiyi çok farklı mekanizmalar üzerinden etkileyebiliyor. Mesela modern tıbbın anlamadığı veya özellikle hekimlerin, bu konuda fitoterapi eğitimi almayan hekimlerin anlamadığı bir mesele var. Ya bir bitki birden çok şeye nasıl faydalı olabiliyor? Ya arkadaşım, bir bitki içerisinde tek bir molekül yok. Bir kekikte 1500 ayrı bileşen var. Altınbaşak bitkisinde 2000'e yakın ayrı bileşen var. Bu fitokimyasallar fizyolojide farklı farklı şeyi etkileyebiliyorlar. Ve şunu düşünün. Vücudu arındırma özelliği olan bir bitki onlarca hastalığı tedavisine katkısı olabilir. Peki vücudu asidik halden bazik hale dönüştürebilen bir bitki 5-10 rahatsızlığın giderilmesine sebep olmaz mı? Hani fizyolojiyi, tıbbı bilen hekimler için söylüyorum. Elbette ki olabilir. O zaman bu küçük dokunuşlar birden çok faydayı nasıl ortaya çıkarttırdığı gerçeğini bunun üzerinden anlamak lazım. Altınbaşak bitkisine dönecek olursak, cilt rahatsızlığı olan, egzama rahatsızlığı olan, sindirim problemi olan, böbrek taşı olan, safra taşı olan altınbaşak bitkisi çok çok değerli ve faydalıdır. Tadı çok acıdır, içmek biraz zordur ama çok faydalı, çok etkili. Buna katlanmak kesinlikle vücudu arındırmak ve koruyucu hekimlik adına. Sadece hasta olmayı beklemeyin. Zaten benim tıbbi bitkilerle ilgili öncelikle tavsiyem sağlığınızı korumak ve koruyucu hekimlik yapmanızdır.